Merhabalar herkese. Birkaç gün önce bir hikaye paylaşmıştım. Özellikle kullandığım ürünle ilgili sorularınız varsa alabiliriz diye ama o kadar çok soru var ki ve hem ürünle ilgili hem onun dışında. Ben aralarından en sık gelen üç soruyu seçip sizlere video olarak cevaplamak istedim. Takdir edersiniz ki hepsine cevap vermem mümkün olmayacağı için sizin için gelen bir soru üzerinden yanıtlamış olacağım. Sırrım aslında son dönemlerdeki favorim olan L'Oreal Paris Hyaluron Uzmanı serisi. Siz de biliyorsunuz ki artık hyaluronik asit önemli bir içerik ve dermatologların mutlaka önerdiği ve cilt bakım ürünlerin içerisinde bulunması gerektiğini düşündüğü bir içerik. Bu seride iki çeşit hyaluronik asit olması beni çok etkiledi. Çünkü bir o kadar daha etkili oluyor ve ben bu etkiyi çok kısa sürede cildimde gördüm. Bu ışıltının sebebi de biraz o yüzden. İnanılmaz güzel bir dolgunluk veriyor. Cilde çok güzel bir parlaklık veriyor. Bunun dışında yazın özellikle çok rahat kullandım çünkü güneş koruma içeriyor. Sadece yazın değil, benim kışın da çok önemsediğim bir noktadır. Yani güneşe her çıktığımda yaz, kış veya sette fark etmiyor. Mutlaka güneş koruma kullanıyorum ve bu kremin içerisinde olması aslında işimi de kolaylaştırdı bir anlamda. Yani ikisi bir arada gibi bir şey. Ve bu seride gece gündüz bakım kremi, göz kremi ve ayrıca bir de maskesi bulunuyor. Dolayısıyla bu seriyle beraber çok güzel bir bakım rutini uygulayabilirsiniz. Bu soru da çok fazla gelmiş. Karan'la birlikte şu an koşturmaca nasıl geçiyor, nasıl yetişiyorsun diye. Yani yorucu tabii ki ama bu çok tatlı bir yorgunluk. Anneliğin inanılmaz bir duygu olduğunu söyleyebilirim. Bütün yorgunlukları, her şeyi unutturacak kadar güzel. Ama tabii ki bu koşuşturmaca içinde ben ve her her kadın için geçerli aslında. Kendimize böyle biraz zaman ayırmak, kendimize bakmak bize iyi hissettirecek şeyler. Dolayısıyla ben de aralarda vakit buldukça mutlaka işte bu bahsettiğim bakım rutinlerini uyguluyorum. Bir de bu serinin özellikle bu bahsettiğim kağıt maskesi çok ferahlık veriyor, çok iyi hissettiriyor. Böyle bir yarım saatlik meditasyon gibi. Cilt bakım rutini benim olmazsa olmazlarım arasında ve bence yirmili yaşlarda cilde uygun olan ürünlerle başlamak bana çok doğru geliyor. Erken yaşta cildi doğru ürünlerle beslemek ve uzman ürünlerle beslemek ileriye yönelik bence iyi bir yatırım. Onun dışında benim rutinlerim arasında bol su içmek var. Sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum. Düzenli spor yapmaya dikkat ediyorum. Yani biraz sağlıklı yaşamaya özen gösteriyorum. Onun dışında ama yoğun tempoda mutlaka uzman ürünlerle bakım yapmaya özen gösteriyorum ve son zamanlardaki favorim de L'Oreal Paris Hyaluron Uzmanı.
O kadar güzel sorular ve yorumlar e, var ki <laughs> e, hepsine cevap vermem videolu olarak çok mümkün olmayacağı için ben en sık gelen sorulardan böyle üç tanesini e, toparlayıp video olarak çekmek istedim. Geri kalanlara e, yazılı olarak cevap vereceğim ve sizleri çok seviyorum. Sadece soru değil, onun dışında çok fazla yorum da gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Tek tek e, yorum yazamayacağım için böyle genel toplu olarak söylemiş olayım. E, hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere.